Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ahmet. Arkadaşlar like, abone olmayı unutmayın. Neyse videoyu şimdi geçeyim. Arkadaşlar bugün kartlarımı tanıtıyorum. A Bastoni. Evet, Bastoni. Arkadaşlar şimdi bu Bastoni 373'lük arkadaşlar. İtalya'da oynuyor. Arkadaşlar şey çok bulanık görünüyor. 372 gücü var. Arkadaşlar hologramlı kart, hız 370 378 hızı var arkadaşlar. İşte İtalyan oyuncu Bastoni, adı Bastoni. Neyse bunu arkadaşlar tanıttım. Bir Di Maria, Di Maria Arjantin 10 milyon euro, 66 yaşında, 34 yaşında, mücadele 89, hız 86, boy 1 1,80, 90 yetenek. Juventus'ta oynuyor. Elmas kart. Sağ kanat. Evet. Arkadaşlar Zidane. Zidane. Evet, Zidane. 98 paç 2 soe 96 pas 95 diğeri 75 kere defans yapmış. 86 P Zidane Fransa'da oynuyor. 96 cam yazıyor. 4 yıldızı var. Yıldızı 4. Evet, bunu da tanıttık. Arkadaşlar şimdi şu seriden tanıtıyorum. Ve ben Yedar galiba okuyamam. 76 yıldız gücü var arkadaşlar. 77 güç. 20 euro. Fransa, yaş 32. Boy 1 1 1,70, hız 73 santim. Santrafor, Monaco'da oynuyormuş. Oynayan takımı. İşte bu kadar. 76 yıldız gücü var. Burada bir şey yazıyor. Neyse arkadaşlar bunu da tanıttım. Şimdi de durun. Emilio Martinez 93 yetenek. Elmas kart. Arjantin 28 euro, 96 güç, 30 yaş. Mücadele 92, hız 61, boy 1,32, yaş kaçmış lan? 30. Arjantin, Aston Villa 2020 altın eldivene sahip yazıyor. Bu da elmas kart.
Arkadaşlar burada Ronaldinho var mekanik adamlardan. Ronaldinho 2020 Milan'da oynamış. 98 arkadaşlar nostalji kart. 2.70 euro, 88 güç, 93 Brezilya, mücadele 96 arkadaşlar. Hız 91, boy 1,90. Bakayım 90 mı? Yok, 1,79'muş. Arkadaşlar videom bu kadardı. Like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay. Kartlarımı tanıttım. Arkadaşlar öteki kartlarda bu part 1. Arkadaşlar istediğinizde öteki kartları da göstereceğim arkadaşlar. Videom bu kadar. İstediğiniz mesela Gomis. Bende bütün kartlar var. Mesela deriz Arjantinli oyuncu Messi. Ben de Messi'yi çekeceğim. Var mı? İşte öyle arkadaşlar. Like, yorum yapmayı unutmayın. Abonemi de yükseltin arkadaşlar. Lütfen yakında çok eğlenceli oyunlar çekeceğim. Arkadaşlar çok eğlenceli oyunlar. Sizi çok seviyorum. Bay bay.